Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün yirmi Ocak Pazartesi. Geçtiğimiz hafta A B D'de Aralık ayı enflasyon verisi izlendi. Tüketici fiyat endeksi Aralık iki bin yirmi dörtte aylık bazda yüzde sıfır virgül dört, yıllık bazda yüzde iki virgül dokuz ile beklentilere paralel arttı. Üretici fiyat endeksi ise yıllık yüzde üç virgül üç arttı. Aylık artış da yüzde sıfır virgül iki ile tahminlerin altında gerçekleşti. Çekirdek TÜFE verisi sonrası Ocak ayı F O M C toplantısında faiz oranlarının sabit tutulma ihtimalinin piyasalarda yüzde doksan yedi virgül üç oranında fiyatlandığı gözlemlenirken, Temmuz ayında faiz indiriminin yüzde yüz oranında fiyatlandığı görüldü. iki bin yirmi beşin tamamı için fiyatlanan indirim yaklaşık otuz baz puandan kırk iki baz puana çıktı. A B D on yıllık tahvil faizi yüzde dört virgül altı seviyesine geriledi. Ons altın haftalık yüzde sıfır virgül seksen altı artışla iki bin yedi yüz on beş dolar seviyesini gördü. A B D'de Aralık ayında yüzde sıfır virgül iki sıfır virgül üç büyümesi beklenen sanayi üretimi yüzde sıfır virgül dokuz artarak beklentilerden çok daha güçlü büyüdü. Yurt içinde ise merkezi yönetim bütçesi Aralık'ta sekiz yüz yirmi dokuz virgül iki milyar T L açık verdi. Böylelikle iki bin yirmi dört yılının rekor aylık açığı görüldü. iki bin yirmi dört yılının tamamında ise bütçe açığı iki virgül bir trilyon T L olarak kaydedildi. Buna karşılık deprem harcamaları hariç bütçe açığının iki bin yirmi üç sonundaki yüzde bir virgül sekiz düzeyinden yüzde iki virgül dokuz düzeyine yükselerek belirgin kötüleşme eğilimi gösterdiği görüldü. Merkez Bankası toplam rezervleri on Ocak haftasında yüz altmış nokta dört milyar dolara ve net uluslararası rezervler yetmiş milyar dolara yükseldi. Tüm swaplar hariç net rezervleri elli beş milyar dolara yükseldi. Böylelikle swap hariç rezervler Nisan iki bin on üçten bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Borsa İstanbul Endeksinde ise haftalık değişim yüzde sıfır virgül altmış sekiz oldu. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi iki yüz yetmiş baz puan seviyesinde seyretti. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama yüzde bir virgül altmış sekizlik getiri performansı sergileyen kıymetli madenler fon grubu olurken, bu grubu yüzde sıfır virgül dokuzluk haftalık getiri ortalaması ile para piyasası fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla T G İş Portföy Emtia Yabancı B Y F Fon Sepeti Fonu, A E S Ak Portföy Petrol Yabancı B Y F Fon Sepeti Fonu, O V D Q N B Portföy Emtia Fon Sepeti Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde kırk sekiz virgül otuz yedilik artışla G U V Garanti Portföy Uzun Vadeli Borçlanma Araçları Fonu olurken, bu fonu A K iki Ak Portföy Uzun Vadeli Borçlanma Araçları Fonu ve A N bir Strateji Portföy Birinci Değişken Fon takip etti.
Bu hafta yurt içinde Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Piyasa beklentisi Para Politikası Kurulu'nun Ocak ayı toplantısında politika faizini iki yüz elli baz puan indirimle yüzde kırk beşe çekmesi yönünde. Cuma günü ise Moody's'in Türkiye kredi notu değerlendirmesi takip edilecek. Türkiye'nin B bir olan kredi notunu bir kademe artırarak B A üçe çekmesini, pozitif olan kredi notu görünümünü ise durağana revize etmesi bekleniyor. Yurt dışında ise pazartesi A B D borsaları tatil. Hafta içerisinde Ocak ayı P M I verileri izlenecek. Ayrıca Cuma günü Japonya Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Piyasa beklentisi politika faizinin yirmi beş baz puan artırılacağı yönünde. Bu paralelde bu hafta H V S H S B C Portföy Hisse Senedi Fonu ile G U V Garanti Portföy Uzun Vadeli Borçlanma Araçları Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefası açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.